Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bazı dikiş püf noktaları anlatıyorum. Genelde hazır giyim kullanıyoruz ama kullandığımız kıyafetlerimiz zamanla yıpranıp bazı yerlerinde açılmalar, sökülmeler olabiliyor. Bunları ufak tefek dikiş püf noktalarıyla tamir edebilirsiniz. Daha büyük tamiratlar için ise terzilere başvurabilirsiniz. Öncelikle ipimizi iğnemize takalım. İlk anlatacağım yöntem teyelleme yöntemi. Bu yöntemle dikeceğimiz yerdeki dikişi daha düzgün ve kolay bir şekilde yapabiliriz. Buradaki mantık kumaşın iki ucunun birbirine sabitlenmesi ve dikeceğimiz yeri daha düzgün bir şekilde dikebilmemiz. İpimizi iğnemize taktık, arkasını düğümledik ve teel yöntemini gösteriyorum. Kumaşımızın iki ucunu birbirine düzgün bir şekilde sabitledikten sonra büyük ya da küçük ya da yamuk ya da düzgün olması fark etmez. Teyelleme yöntemimizi yapıyoruz. Dikişimizi diktikten sonra teel bölümünü sökeriz. İlk yöntemimiz buydu. Teyelleme yöntemi bu şekilde yapılıyor. Şimdi ikinci yöntemimize geçelim. Normal dikiş yöntemimiz ise ipimizin arkasını düğümledik. Bir önceki yaptığımız teel dikişinin daha küçük ve düzgün halidir. Normal dikiş yöntemimiz ise böyle yapılıyor. İki tarafı da aynı şekilde ilerliyor. Tel yöntemimizde de aynıydı durum. İkinci yöntemimiz normal dikiş yöntemi bu şekilde oluyor. Şimdi üçüncü yöntemimize geçelim. Makine dikişi normal dikişteki boşlukları doldurarak ilerlemektir. Şu aradaki boşlukların doldurularak ilerlenmiş halidir. Şöyle örnek göstereyim ben.
Normal dikiş gibi dikişimizi diktik. İlk dikişimizin arasındaki boşluktan daha ileriye iğnemizi takıyoruz ve çekiyoruz. En son kalan noktadaki boşluktan iğnemizi takıyoruz ve daha ilerisine ilerletip iğnemizi çekiyoruz. Aradaki boşluktaki tam son noktadan iğnemizi takıp daha ileriye iğnemizi çekiyoruz ve bu şekilde yaptığımızda normal dikiş makinesindeki dikiş gibi iki tarafı birden sağlam bir şekilde dikiş elde ediyoruz. Bakın, iki tarafı da aynı şekilde ilerliyor. Daha net görebilirsiniz diye tekrar yapıyorum. Makine dikişimiz bu şekilde yapılıyor. Şimdi dördüncü yöntemimize geçelim. Son yöntemimiz, yaptığımız dikişin hiç belli olmasını istemiyorsak bu yöntemi kullanabiliriz. İğnemizdeki sol taraftaki kalan ipi sağ tarafa doğru doluyoruz. İğnemizi içerisinden çıkarıyoruz. Bu işlemi her seferinde aynı şekilde devam ettiriyoruz.
Tabii ki bunları daha sık uyguladıkça eliniz daha çok yatkınlaşacak ve daha kolay bir şekilde bu işlemleri yapabilirsiniz. 7'den 70'e herkes bu yöntemlerle ihtiyaçlarını karşılayabilir. Bir tane daha yapayım ve püf noktasını göstereceğim az sonra. Bu işlemi yaptıktan, dikeceğimiz yeri bitirdikten sonra yaptığımız halkanın içerisinden iğnemizi geçirdik ve ipimizi çekiyoruz. Hiç çekinmeden, korkmadan görüyorsunuz. Diktiğimiz yerler daha küçük hale dönüştü. Arkası da bu şekilde oluyor. Siz göresiniz diye tam düzgün yapamadım ben. Bu yöntemle de dikişimizi çok güzel bir şekilde saklayabiliriz. Umarım herkes için çok faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.